Herkese tekrardan merhabalar. Bugün sizinle birlikte Resident Evil 2'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım bu bölümde neler olacak. Buranın kilidini açmayacağım. Çünkü şu anda bilmiyorum. Belki şuralardan falan gidince buluruz. O yüzden hemen aşağı inelim. İn bakalım. Ne oluyor?
I don't like the sound of that. Come on.
Ha, Ada'nın olduğu yer değil mi orası? Evet.
Ada!
Dur hemen kurtaralım onu.
I'm coming, Ada.
Ne bu? Kanalizasyon şirketinin kitapçığı. CEO'dan sevgiler. Knight İnşaat Şirketi'ne olan ilginizden dolayı teşekkür ederiz. Geçen 20 yıl ülkemizin en değerli şehirlerinde bulunan kanalizasyon sistemleri üzerinde yaptığımız çalışmalardan ve bu çalışmalar sırasında dürüstlük ve üstün endüstriyel dizayn seçim olarak tanımlayabileceğimiz iki görüşümüzü hiçbir şekilde kaybetmedik. Knight İnşaat Şirketi işimizi ilgi alanı altında bulunuyor diye tasarımlarımızda ortalamanın altında olacak diye bir düşüncemiz hiçbir zaman olmadı ve olmayacak. Bir vezirden daha narin, bir attan daha gösterişli ve bir piyon kadar cana yakın bir şekilde yaptığımız işler bizimle çalışan herkesi en güzel sonuçlara ulaştırmaya çalışıyoruz. Belki bir gün hepinizle yakından tanışırız. Knight İnşaat Şirketi CEO'su Dünya Satranç Bilim RBF, acaba RBF mi? Bak RBF. RBF. Şunu izleyelim.
Oh, please, stop. Stop. Don't, don't, no, no. Over here, you freak! Don't hurt him. Don't hurt him.
Evet.
The virus. I'll bet those rats spread it.
Ha, olabilir, bilemem. Yukarı gidebiliyor muyuz? Bir dakika, kayıt al. Bu ne? Sonunda. Yukarı çıkıyor musun sen? Bakalım. Harika, çıkmıyor.
Ya ben bu puzzle'dan nefret ediyorum. Bana çok zor geliyor bu puzzle. Bu alanı kapısının kilidini nasıl açılacağını anlatan şeyi kaybettim. Her terminale bir tane fiş takılacağını biliyorum ama hangi fişin hangi terminale takılacağını bilen varsa lütfen yardımsever olsun ve bu tahtaya yazsın. Bu kadar mı? Tamam, bu ne? Oldukça eminim ki kale ve at aynı yerde ve şu an elimizde yeterince olduğunu düşünmüyorum o yüzden. 1, 2, 3. Bize kaç tane lazım? 1, 2, 3 tane lazım. Bir tane üstte vardı. Başka ben bilmiyorum nerede. Şimdi burada başka bir kapı olması lazım. Alınacak bir şey var mı? Ne bu? Tamam, al onu. Bu arada oyun böyle bir tutuldu. Ben de kapıyı açtım bir daha. Aynı şeyler burada olabiliyordu. Hani kaydı yeniden başlattım. Ha bak mesela burada harita var. Kanalizasyon haritası var. Güzel. Şimdi tam burada başka bir şey yok. Şuradan bir gidelim. Açılıyor mu burası? Açılıyor mu? Bir dakika. Aa, burada da var. Üf, çok var. Ben bulamadım ki daha. Sen canlanacak gibisin ama. Dedim. Şimdi şuradan gidiliyor da şuraya bir de bakalım. Buraya bakmamazlık olmasın. Güzel. Onunla onu birleştir. Şunu şu tarafa çek. Bu ne? Heh, güzel. Bunu bulduk. Bunun açılacak birkaç yer var. Bu ne?
ID wristband required for cable car entry.
O Ada'da var. Bende yok. Onun için Ada'yı bulmak lazım. Burada ne var? Tabliga. Aşağıdaki eşya siparişinin sırasına girdiğiniz adrese teslim edilmiştir. Isıya dayanıklı kasa 1. Kasanın şifresi... Tamam. Kasanın şifresi yan tarafına tebeşir yazılmıştır. Lütfen teslim aldıktan sonra silmeyi unutmayınız. Tamam. O zaman gel.
Ya o yine mi kalktı?
Shit.
Koş koş koş. Neymiş? 2, 12, 8. 2, 12, 8. 2. 2, 12, 8 dedi mi? 8. Olmadı mı? Ha, çıktığım için 2, 12, 8. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tamam. 1, 2. Tamamdır. Ne çıktı? O ne? Çabuk çabuk al onu. Güzel. Teşekkürler. Yine ben mermi verseniz daha iyi diyeceğim. Yok çünkü neredeyse yani. Şimdi şuradan bir gidelim ama ben hemen bir ayarlama yapacağım. Ondan sonra geleceğim. Devam edeceğiz. Şimdi devam edelim. Şuradan. Var mı alınacak bir şey? Yok. Gel gel. Siz bunu istiyorsunuz. Dur. Şunu şöyle yap. Şunu da şöyle. Burası ne tarafa gidiyor? Bakalım. Şu tarafa gidiyor. Tamam, buraya geri döneceğim. İlk önce şuradan gidelim. Yine mermi yok bu arada bende. Tamamdır.
Bu ne? Anahtar. Ne anahtarı ki bu? Tamam. Buradan aşağı inme bir dakika. Buraları hatırlayabilirsiniz çünkü Resident Evil 3'te de vardı buralar. Oynamıştık onu da geçen sene biliyorsunuz. Aa, bunu kırmışlar. Öteki taraftan geçiş yapabiliyoruz ancak. Tam buralar değil de yani bu kanalizasyonun bir tarafında da Jill'le oynamıştık. Bir şey çıkıyor oradan. İyi, çabuk çabuk.
Oh my god, what the hell was that?
Ne oluyor? Ay. Oha, kaç tane var? Ya geç Leon sen de hadi. Bunlara dodge da atamam ben. Bütün hepsini yığmışlar buraya ya. Keşke bu tarafa gelmeseydik. Pişman oldum buraya geldiğime. Kafam ağrıdı bir de, nasıl bir sesleri varsa. Şimdi acil lütfen mermi verin. Yine benim mermi bitti. Ben bu seride mermi sıkıntısı yaşayacağım belli ki bitene kadar. Orada silahı var. Bunu almak lazım. Ya üf. Ben şey almayı unuttum. O kapıların bir tanesinden şey almamız lazım sana. Şundan. Var mıydı ki orada? Keşke dizseydim ben yanıma onları. Geri mi döneceğim ben şimdi? Üf, ne gerek vardı buna? Bu ne? İyi bari bunu verdi.
Başka alınacak bir şey var mı? Alev makinesi. Tamam, bir şey yok başka. O zaman ben geri dönüyorum. Buraları size hızlıca geçeyim ben. Boş izlemeyin. Orada görüşürüz. Ben şimdi buraya geldim. Şuradan gidelim. Burası niye çıkıyor tam olarak? Ha, bunun olduğu yere çıkıyor, tamam. Ya hayır. Ya öf. Çabuk geç şuradan. Bir tane daha geliyor. Bıçağım da gitti ya. Öf. Şunu da ye. Lanet olsun. Teşekkürler. Tamamdır. Burası niye çıktı? Sen kesin kalkacaksın da. Hadi bakalım. Film şeridine şu an ihtiyacım var mı sizce? Sonunda. Güzel bir şey. Thank you. Daha fazla verseniz ama daha iyi olacak. Burada ne, konuşamadım ki, bir dakika. Burada bir şey var mı? Bak işte kalktı. Bir dakika. Burası niye gidiyor? İşçi dinlenme odası falan filan. Al onu. Bunun anahtarı nerede? Ha. O anahtar bunun muydu? O zaman gidip anahtar alalım. Bak burası oraya çıkıyor mu acaba? Dur şimdi. Tamam, çıkıyor galiba.
Bizim öteki tarafa gitmemiz gerekiyor ya. Ben bilseydim o anahtarı alırdım. Ben buranın kapısı olduğunu bilmiyordum. Şunu tak şimdi koy ya. Aynı zamanda buranın da anahtarıymış. İki kapının anahtarı. Orta. Git git git. Bir şey söyleyeceğim. Biz buradan geçemeyiz. Buradan geçemeyeceğimize göre ne yapacağız? Mermi yok zaten bende. Burada barut mu varmış? Onu görmemiştim. Çık bakalım bir dakika. Burada alınacak bir şey yok. Mecbur gidip deneyeceğiz. Ölürsek de ölürüz, yapabileceğim bir şey yok. Çabuk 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 çabuk. Şanslıydım. Hemen gidip bir kayıt alalım. Dur, kayıt alacağım. Nereden alınıyordu? Şuradan mı? Bu yine kalktı mı? Hadi bakalım.
Bu bölüm bir tık yavaş geçecek, kusura bakmayın. Çünkü çok kanalizasyonda yaratık var ve mermim yok. Yoksa bu kadar hani şey oynamam. Bir bölümde bu kadar az şey yapmak istemezdim ama yapabileceğim bir şey yok. Büyük ihtimalle burada da birkaç öleceğim yani. Normalde ben buraları açmıştım ama video durdurup bu tarafa gittiğimde ölmüştüm, o yüzden kayıt alamamıştım. Şimdi şunu aldık. Burada hiçbir şey yok değil mi? Sanki şurada bir şey vardı, bir dakika. Bir cam bir şey vardı galiba. Burada zombiler var. Tamam. Şimdi gidip o kapıları açalım ama ölmezsek tabi. Sonra o kapılardan aldıklarımızla şuraya geleceğiz. Yani onu aldıktan sonra buraya gelip o silahı açacağız. Şu taraftaki. Çünkü burası daha beter. 3 tane mi 2 tane mi var kapalı alanda. Bu arada da çok az mermi verdiği için ne yazık ki. Şu film şeridini falan. Kaliteli bu. 2 tane lazım bize bunlardan. Atla. Buraya hiç bakmadım ben. Ah, güzel bak, iyi ki baktık. Bir ses geliyor suyun içinde.
Bu bölümlük bu kadar olsun. Bir sonraki bölümde Resident Evil 2'ye kaldığımız yerden devam ediyor olacağız. Abone olmayı, yorum yapmayı ve video like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.